Reva T V'den hayırlı günler diliyoruz efendim. Yeniden karşınızdayız. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatından bahsetmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde Peygamber Efendimizin dünyayı teşriflerini anlatmıştık. Buna bir miktar devam edelim. Peygamber Efendimizin doğumu esnasında Abdülmuttalip Efendimiz de dedesi de Kabe-i Şerif'te dua ile meşguldü. Ama o anda, yani Peygamber Efendimizin doğduğu anda Abdülmuttalip Efendimiz yine şaşkınlığına sebep olan bazı şeyler yaşadı. Mesela Kabe-i Şerif makamı İbrahim'e doğru secde etti efendim ve Allahu Ekber dedi. Muhammed beni putlardan temizleyecektir şeklinde bir ifade kullandı. Hübel isminde bir put vardı orada. Büyük putlardan bir tanesi. Yüzüstü düştü bu put. Ee, bu gece yine e, işitilen seslerden bir tanesi bu. Bu gece Amine'nin oğlu oldu. Bebeğin üzerine rahmet melekleri indi. Kudüs'ten bir leğen getirerek onu yıkadılar dedi. Kısacası Efendimizin dünyaya teşrifini e, ve dünya teşrifi esnasında yaşananları bir bir Abdülmuttalip Efendimiz işitti. Ve e, dışarı çıktığında, Kabe-i Şerif'ten dışarı çıktığında da Safa Tepesi'nin yükseldiğini, Merve Tepesi'nin de böyle zangır zangır titrediğini gördü. Hızlı bir şekilde e, gelini Amine validemizin evine doğru e, gitti. E, evin önüne geldiğinde çatıda beyaz bir kuş gördü. Çatıyı tamamen örtmüş beyaz bir kuş gördü. E, ve e, hızlı bir şekilde e, kapıyı çaldı. E, kapıya Amine validemiz çıktı. Dedi ki ben bu tarz şeyler yaşadım. Kabe-i Şerif'te dua ederken bunları yaşadım. Nedir durum diye sordu. Amine validemiz ise çok sakin bir şekilde e, torununun dünyaya geldiğini belirtti ama e, Abdülmuttalib'in şaşkınlığı daha da arttı. Dedi ki ya Amine, senin üzerinde doğuma dair herhangi bir iş, iz, herhangi bir emare görünmüyor. E, bunu zaten e, belirtmiştik hatırlarsınız bir önceki bölümümüzde. Bunun sebebini sordu. E, Amine validemiz de doğum yaptığı esnada yaşadıklarını anlattı ona.
E, dedi ki melekler e, geldi, melekler yardımcı oldu. E, bir beyaz kuş benim e, bu endişemi sırtımı sıvazlayarak giderdi gibi doğum esnasında yaşananlardan bir miktar bahsetti. Abdülmuttalip Efendimiz de hem içi rahatladı hem de dedi ki torunumu hemen getir, torunumu sevmek istiyorum, onu görmek istiyorum dedi. Ancak e, Amine validemiz e, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem götürüldüğünü, e, üç gün boyunca da onu kimsenin göremeyeceğini söyledi. Abdülmuttalip Efendimiz biraz hiddetlendi tabii ki, kim götürdü, niçin götürdü diye Amine validemize sordu. Amine validemiz de bu ısrar üzerine Peygamber Efendimizin götürülmüş olduğu yeri, haneyi ona tarif etti. Abdülmuttalip Efendimiz tabii biraz da endişe ile kılıcını da çekerek tarif edilen eve doğru gitti. Ama e, kapıda kendisini böyle e, iri yarı birisi karşıladı, heybetli bir zat karşıladı ve önüne geçti. İçeriye girmesine müsaade etmedi. Üç gün boyunca onu kimse, dünya ehlinden kimse göremeyecek dedi. Efendim ilk bölümlerimizde eğer takip ettiyseniz Abdülmuttalip Efendimizin heybetinden bahsetmiştik. Hatta birçok askerin, birçok komutanın karşısında ezilerek ayağa kalkmak zorunda kaldığını, ona hürmet etmek zorunda kaldığını heybetinden dolayı söylemiştik. Ama işte bu Abdülmuttalip Efendimiz bu zatı görünce elindeki kılıç kaydı, yere düştü ve sanki bunları hiç yaşamamış gibi, az önceki o sinirli, o hızla oraya doğru giden kendisi değilmiş gibi geri döndü ve uzaklaştı. Doğum esnasında Amine validemize yardım edenlerden bir tanesi de Peygamber Efendimizin mübarek halası Safiye Hatun. Safiye Hatun'un ağzından birkaç anekdot aktaralım efendim. Doğar doğmaz başını yere koyup Rabbine secde etti dedi Safiye Hatun. La ilahe illallah inni Resulullah dedi şeklinde aktarmış. Secdede de bir şeyler söylüyordu. Kulağımı yanaştırdım. Ümmeti, ümmeti, yani ümmetim, ümmetim şeklinde e, dua ediyordu. Bunun dışında e, orada öyle bir nur parladı ki her taraf ışık içinde kaldı. Yavruyu yıkamak istediğimde ey Safiye zahmet etme, biz onu zaten yıkanmış olarak gönderdik şeklinde bir ses duydum. E, sünnet olmuştu, göbeği kesilmişti ve kundak yapacağım sırada da sırtında bir mühür gördüm. E, kürek kemikleri arasında irice bir ben, e, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyordu. Abdülmuttalip Efendimiz, Peygamber Efendimiz eve döndükten sonra, eve döndürüldükten sonra daha doğrusu yani üç gün sonra tekrar Amine Validemizin yanına gitti. Amine Validemize oturdular ve hangi ismi koyacaklarını konuşmayı, istişare etmeye başladılar. Amine Validemizin aklına Peygamber Efendimiz doğmadan önce yaşadığı olay geldi. Hani o rüya ile uyur uyanık arasında görmüş olduğu, işitmiş olduğu sesle alakalı e, hadise geldi. E, dedi ki bana e, bu durumda Ahmet ya da Muhammed ismini koy denilmişti.
Amine validemiz Ahmet ismini tercih etti. Abdülmuttalip Efendimiz de Muhammed isminin konulmasını uygun gördü. Yani hem Ahmet hem Muhammed isimleri Peygamber Efendimiz'e verilmiş oldu. Ve hemen ardından da Abdülmuttalip Kureyş'te yedinci gün, Peygamber Efendimiz'in dünyayı teşrifinin yedinci gününde üç gün süreyle ziyafet verdi. Yemekler yenildi, fakirler doyuruldu. Sadece o bölgede değil birçok yere de yemekler dağıtıldı. Kesilen hayvanların etleri dağıtıldı efendim. E, tabii e, tanıyanlar, Abdülmuttalib'i tanıyanlar, e, kabiledeki diğer isimler ilk defa böyle bir adeti yaşandığını söylediler. Dediler ki Muhammed ismini nereden e, aklınıza geldi, nasıl koydunuz? E, o da e, dedi ki e, göklerde ve yerlerde tanınsın, övülsün istediğimiz için Muhammed ismini koyduk. Daha önce Muhammed ismi hiçbir kimseye konulmamıştı. Dolayısıyla e, dikkatlerini çekti. Ardından da e, Peygamber Efendimiz yine alıp e, gelinine götürdü ve teslim etti efendim. E, tabii ki Abdülmuttalib'in bu hassasiyetinin birçok sebebi var. E, Amine validemizin yanından ayrılırken çok dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Bu hassas bir konu çünkü Yahudiler çok peşine düşüyorlar. Hem Abdullah Efendimizin peşine düşmüşlerdi hem de Peygamber Efendimizin gerçekten canına kastedercesine peşine düştüler. Onun büyümesini istemediler. Yahudiler Tevrat'ta okudukları işaretlerin bir bir yerine geldiğinin farkındalar. Yani artık ahir zaman peygamberinin geldiğini de biliyorlar. E, alimleri, kahinleri birçok emareden bahsetmişti. Neydi bu emareler? Onlara da bakalım. Yüzündeki nur bir kere Peygamber Efendimizin mübarek yüzlerindeki nur kitaplarda da geçiyordu. Hak kitaplarda, hak dinin kitaplarında ve alimleri de aktarıyordu. Sünnet olmuş olması, göbeğinin kesilmiş olması, doğduğunda bir kızıl yıldızın doğmuş olması ki bu yıldız ne zaman doğsa bir peygamberin dünyaya geldiğini alimleri çok iyi biliyorlardı. İsminin Muhammed olması, asil bir aileden dünyaya gelmesi hem baba tarafından yani Abdullah Efendimiz tarafından asil bir aileden hem de anne tarafından Amine validemiz tarafından asil bir aileden dünyaya gelmişti. Doğduğu anda tüm putların yüzüstü yere yıkılması işaretlerden bir tanesi de buydu. Şam'da bin senedir akmayan Save Nehri vardı. Bunun yatağı da tamamen suyla doldu efendim. İran'da ateşperestlerin tapınağında on asırdan fazladır yanan ateş vardı. Bu ateş söndü. İran hükümdarı Kisra'nın eşsiz güzellikteki sarayının on dört kulesinin yıkılması da işte bu işaretlerden bir tanesiydi. Yahudiler tabi boşuna endişelenmiyorlardı. Çünkü aynen bekledikleri gibi İsrailoğullarından artık peygamberlik Kureyş'e geçmişti. Kureyşlere geç, geçmişti. Bütün bu işaretlerde Peygamber Efendimizin doğumunu gösteriyordu. Onlar böyle düşünüyorlar. Peki biz ne düşünüyoruz? Bütün dünya onun yüzü suyu hürmetine yaratıldı. Biz de onun ümmetinden olduğumuz için tabii ki çok seviniyoruz, dua ediyoruz. İnşallah onun yolunda dünyamızı harcarız. Onun yolunda e, son nefesimizi veririz. E, Bizim duamız da bu şekilde inşallah ona layık bir ümmet oluruz efendim. Şefaatlerini Allah-u Teala nail eylesin e, diyelim, yolundan kıl kadar da olsa ayrılmadan bu dünyadan göçüp gidelim diye dua ediyoruz. Evet, bu bölümümüzün de sonuna gelmiş olduk. Siyer-i Nebi'de Peygamber Efendimizin hayatını anlatmaya ilerleyen bölümlerde devam edeceğiz.